Süper emeklilik gündemde, tasarruf oranları tarihi düşük seviyelere inince hükümet de harekete geçti. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan koordinasyonunda hazırlığı süren tasarruf paketinde bireysel emekliliğe teşvik ve süper emeklilik gündeme geldi. Bireysel emeklilik sisteminde ne gibi değişiklikler olmalı? AvivaSA Genel Müdürü Meral Egemen'e soracağız. Meral Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Tasarruf oranları ile ilgili gerçekten önlem alınması gereken bir noktaya mı geldik sizce?
Kesinlikle biz biliyorsunuz çok uzun süredir bundan bahsediyorduk. İki yıldır bütün Avrupa'da sürdürdüğümüz bir çalışmaya göre ortalama iki trilyon euro yıllık bir bireysel emeklilik açığı var Avrupa'da. Türkiye'ye düşen pay ise doksan bir milyar euro yıllık rakam. Dolayısıyla zaten çok geç kalmış durumdayız. Bir an önce tasarruf etmek gerekiyor. Artı hane halkı tasarrufu çalışmalarına göre de yüzde yirmi yediden yüzde on ikiye düşmüş ki O E C D içindeki en düşük seviye tasarruf oranı.
Burada yolun bireysel emeklilikten geçmesi, yani tasarruf oranlarını arttırmak için bireysel emeklilik mi öne çıkacak sizce bundan sonra, nasıl görünüyor?
Mutlaka bireysel emeklilik tasarrufun önemli bir parçası olmalı. Zira orta uzun vadeli tasarruf denince en önemli e, uygulama bireysel emeklilik. Hem bireyler için hem kurumlar için. E, siz bugün tasarruf yapmaya karar verdiğinizde eğer herhangi bir e, bankada mevduat açacaksanız bunu genellikle kısa vadeli yapmayı ter- tercih ediyor vatandaşlar. Oysa ki biz diyoruz ki tasarruf edebileceğiniz, üstelik düzenli tasarruf edebileceğiniz bir rakam varsa bunu bir de vergi avantajı olan bir sistemde bireysel emeklilikte yapmalısınız.
E, peki siz bu çalışmaların içinde misiniz sektör olarak hükümetin tasarruf paketi hazırlığından? E, görüştünüz mü?
Tabii.
Neler konuşuluyor?
Tabii. Bireysel Emeklilik Danışma Kurulu var. Her yıl toplanıyor. Çok geniş katılımlı hükümetin e, değişik kesimlerinden e, Hazine Müsteşarlığı'nın başkanlığında toplanıyor. Maliye Bakanlığı, e, Gelirler İdaresi, Çalışma Bakanlığı'ndan e, katılım oluyor ve özel sektör olarak da biz e, katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Orada bu yılın en önemli e, konusu sistemin nasıl daha fazla teşvik edilebileceği e, idi. Biz de birkaç öneriyle gittik oraya.
Sizin önerileriniz neydi? Onlar nasıl bakıyorlar? Nasıl bir teşvik gelecek?
E, kesinleşmediği için bir şey söylemek zor ama önerilerimizden bahsetmek gerekirse iki önemli önerimiz var. Birincisi hep söylediğimiz vergi istisnasının bireysel emeklilik sistemi içindeki iki katına çıkarılma yetkisi Bakanlar Kurulu'nda. Yani siz bugün e, aylık yüz liralık bir katkıyla sisteme girdiğinizde bunun ortalama gelir vergisi diliminizin yüzde yirmi beş olduğunu varsayarsak yüzde yirmi beşlik bir e, kısmını verginizden düşebiliyorsunuz. Dolayısıyla e, Bunu asgari ücret ve brüt ücretinizin yüzde onuyla da sınırladığımızda e, bu miktar sistem içinde yeterli olmuyor. Çeşitli nedenlerden ötürü. Biz diyoruz ki bunu iki katına çıkaralım. Yani asgari ücretin iki katı ve brüt ücretin de yüzde onu değil yüzde yirmisi olsun. Bir, Bakanlar Kurulu bunu hemen yapabilir. İkincisi, bütün dünyada gelişmiş ülkelerde kullanılan bir tax credit sistemi var ki bu kullanılan vergi istisnası daha görünür hale gelsin. Zira siz bunu verginizden düştüğünüzde aslında maaşınıza ekleniyor bir şekilde ve harcamaların içine karışıp gidiyor. Oysa biz diyoruz ki bu alınan vergi istisnasını yüz liralık katkı payı için yirmi beş lira alınıyorsa biz bunu da bireysel emeklilik hesabına yatıralım katılımcının. Dolayısıyla yüz lirayla girdi, yirmi beş lira vergi avantajı aldı. Diyelim ki on lirada e, yıllık geliri e, oluştu bu e, sistem üzerinden. yüz otuz beş lira, yani e, yüz lira katkıyla otuz beş liralık bir getiriye sahip olduğunu görmeli vatandaş ki biz de bunu daha rahat anlatabilelim. E, sisteme katılımı da teşvik edelim.
Peki böyle olursa ne kadar e, artar sisteme katılım? Ne öngörüyorsunuz?
E, yani iki katına çıkan bir e, teşvikle e, iki katına yakın bir artışı e, beklemeliyiz. Tabii biz bunun yanında bunu ne kadar iyi duyuruyoruz, ne kadar iyi tanıtıyoruz, ne kadar iyi anlatıyoruz gibi bazı faktörler de burada devrede. Artı gelirler ne kadar artıyor, genel konjonktürün gidişi e, nereye doğru, ama eğer tasarruf yapabilecek bir e, kitle varsa ki biz var olduğuna inanıyoruz, bunun bireysel emekliliğe e, çekilmesi için e, en önemli unsurlar bunlar diye görüyoruz. İki katına çıkarabiliriz diye e, yola giriyoruz diyelim.
Gelişmiş ülkelerle aramızdaki fark ne bireysel emeklilikteki fonlar açısından? Yani ara çok mu açık?
Çok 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 büyük bir uçurum var. Gayri safi milli hasılayla e, oranlıyoruz. Şu anda iki nokta üç civarında bireysel emeklilik fonlarının gayri safi milli hasılaya oranı. Oysa Amerika'ya baktığınızda yüzde yetmiş beşler civarında. Hollanda'da, İsviçre'de yüzde yüzü geçmiş durumda. E, Polonya'da yüzde otuz ila kırk arasında değişiyor değişik hesaplamalarla. Ee, en düşük olan e, Almanya ve Fransa şu anda yüzde altılar yediler civarında görünüyor ki orada sosyal güvenlik sistemi zaten çok kuvvetli olduğu için bireysel emeklilik şimdiye kadar gelişmedi ama biliyorsunuz orada da gündemde sosyal güvenlik sistemi yavaş yavaş geriye gidiyor. Dolayısıyla ilk hedef o beşleri altıları yakalamak ki önümüzdeki on yıllık çerçevede onu hemen yakalarız diye görüyoruz. Ama yüzde otuzlara, altmışlara, yetmişlere çıkmak için daha çok yol gitmek lazım. Zaten onlar oralara nasıl geldiler diye baktığımızda da bütün bu bahsettiğimiz teşvikler e, yoluyla gelmişler.
Ben de onu soracaktım. Yani sadece mesela e, iki katına çıkması e, yeterli olacak mı? Hani başka onların yaptığı, bizde olmayan başka unsurlar da var mı? Hani bu pakete başka ne gibi maddeler eklenebilir?
Mutlaka e, örneğin hani bugünlerde çok konuşulan, daha önce çok konuşmadığımız ama bir toplu parayla e, girip e, süreyi kısaltmak veya e, daha hızlı emekli olmanın yollarını aramak e, bir alternatif olabilir. Zira yaşı e, ilerlemiş olanları sisteme girmeye ikna etmekte zaman zaman zorlanabiliyoruz. O zaman e, borçlanma suretiyle baştan bir peşin büyük bir e, miktar yatırarak belki e, o süreyi kısaltma imkanı olabilir. Örneğin elli yaşındaysanız elli altı yaşına kadar sadece altı yılınız var ki o sürede büyük bir birikim yapabilmek e, aylık düzenli katkı payıyla çok mümkün olmayabilir. Halbuki otuz yaşından elli yaşına kadar geçen sürenin birikimini toplu halde sisteme yatırıp öyle devam edebilirsiniz. Bu bir e, yol olabilir. E, veya daha farklı e, teşvikler de gündeme gelebilir.
Peki süper emeklilik nasıl bir sistem olabilir? Hani yurt dışıyla karşılaştırıldığında e, burada baktığımız zaman kısa vadede yüksek prim kesintileri diyor. E, çok şu an itibariyle fazla ayrıntı yok. Ama nasıl bir model bekliyor olabilir?
Bu biraz önce bahsettiğim e, önünde emeklilik için kalan süresi e, çok olmayanları e, sisteme dahil etme veya geçmişte yeterince birikim yapamadığını düşünen ama başka bir kaynakta bu birikimlerini toplamış olanların kaynağını bu tarafa, kısa vadeli tasarrufları uzun vadeli tasarrufa e, yönlendirme e, amacını güden bir çalışma olduğunu tahmin ediyoruz. E, bu süreyi kısaltmak adına e, örneğin yüz bin lira birikmiş paranız varsa o yüz bin lirayı bu sisteme önce ilk katkı payı olarak koyup ondan sonra da düzenli katkı paylarıyla devam edebilirsiniz. Burada e, belki işte kesintilerle e, veya e, sistemin gereklerini biraz daha esneterek e, süper emekliliği e, teşvik etmekte bir yol olabilir.
Tabii bir de daha önce sizinle konuşmuştuk. Faizi sevmeyen e, kesimi de sisteme çekmek için bir takım çalışmalar vardı. Bireysel emeklilikte hani altın gibi e, yatırım araçlarına yatırımın önünü açacak.
Doğru.
Orada son nokta nedir? iki bin on ikide bunun e, başlamasını bekliyorduk. Nasıl bir gelişme var orada?
E, S P K ile görüşmelerimiz sürüyor esasında. Henüz netleşmiş bir şey olmamakla birlikte bu konuya sıcak baktıklarını belirttiler. Altın, gayrimenkul gibi e, sadece e, faize dayalı değil, faiz dışı enstrümanlara da e, dayalı olan fonlar çıkarma imkanı olacak. Bunlar bankalarda mevcut biliyorsunuz ama bireysel emeklilik sistemi şu anda e, buna cevaz vermiyor diyelim. E, sistemi bu tür yatırım araçlarına da e, açtığımızda e, ya da gelire endeksli senetler e, olabilir. E, onlar şu anda aslında yatırım yapılabilir araçlar içinde görünüyor. Hızla onların da e, payının artacağını e, düşünüyoruz. Bu da hem katılımcıyı arttıracak ya da e, katılan kişilerin sistemdeki birikimlerini arttırmaya yönelik alternatifler olabilecek.
Sistem iki bin on biri nasıl kapadı ve iki bin on ikiye dair beklentiniz nedir büyüme olarak?
iki bin on biri yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir büyümeyle kapadı. on dört nokta üç milyar T L'lik bir büyüklük ve iki nokta yedi milyon kişilik katılımcıyla. Bu aşağı yukarı planladığımız, beklediğimiz gibiydi. Tabii krizlerin mutlaka etkisi oluyor. Yeni yılda iki bin on ikide yirmi milyar T L'yi geçmeli e, sistem diye e, düşünüyoruz. E, üç nokta bir üç nokta iki milyon katılımcı da e, yeni hedeflediğimiz katılımcı sayısı. İyimser tahminler e, daha yukarıya da çekebilir e, bu rakamları mutlaka.
Peki, çok teşekkür ederiz bize katıldığınız.